Öncelikle hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Aslında biz tüm söylenenlere rağmen spor ve sporcunun dostu bir belediyeyiz. Belediye personeli arkadaşımız lisansı var. Bu lisansınla beraber ulusal bir yarışa girdi. Uluslararası bir yarışa gidecek Eskişehir'de. Kendi kategorisinde birincilik ödülüyle döndü. Biz de kendisini bu manada teşvik ettik, destekledik. Hala destekliyoruz. Başka alanlarda, kategorilerde de, dallarda da, branşlarda da bununla ilgili yaptıklarımız var, ettiklerimiz var. Ben teknik net detaylarını bilmiyorum. Aslında yeni yeni de öğreniyorum. Yani bu merakım da var, böyle soruyorum nasıl kategorileri nedir falan. Türkiye çapında, ulusal çapta bir derece aldık. Karasu Belediyesi desteğiyle buraya geldik. Biz de aslında çok hevesliyiz. Bizim de böyle bir gözümüz aydı aslında. Çok da keyifli oldu. Hatta ben yanında co-pilotluk yaptım. Artık yaptım mı kendimi sıktım, o da ayrı bir konu da. Keyifli bir zaman geçirdik. sekiz kilometre bir tırmanma yarışı var Buharkent. Kendi çok yetenekli, kabiliyetli bir arkadaş. Hem kendi mesleki dalında hem de kendi heves ettiği önemli bir başarıyla geldi. İnşallah Eskişehir'de cumartesi pazar yarıştığında da iyi bir dereceyle döneceğini ümit ediyorum. Böyle bir durumumuz var. Yani buna dikkat çekmek istedim. Karasu için de, ilçemiz için de önemli bir şey. Mesela Karasu Belediyesi'nin Aydın Buharkent'te ve Türkiye'nin her yerinde duyulması da bu anlamda. Diyoruz ya, Karasu Spor, Karasu'nun markasını, Karasu'yu tanıtıyor. Ve burada böyle bir şey var. Aslında Karasu şapkası dağıttık bir amcaya. Bir tane daha ver, bunu hiç eskiyene kadar unutmayacağım. Karasu, Karasu. Artık Türkiye'nin her yerinde bu anlamda Karasu'nun da adı, adı bu şekliyle geçmiş oluyor.
Şimdi şeyi sormak istiyorum. Yani ben bir otobüs şoförü, rahmetli babam arabacılıktan gelme. Ben araba kullanmayı sevmem. İshak Başkanım traktörü çok seviyordu. Uçak dahil her şeyi kullanmaya hevesli. Bu e, sizin aile genlerinizden gelen bir sevda mı yoksa birdenbire mi oluştu bu olay sizde tutku olarak?
Yok, aslında ben küçüklükten beri araba sürmeyi çok seviyordum. Araba hastasıydım. Yani kendimi bildim bileli.
Ailenizde bir tarzınız var mı? Yani bir otobüs şoförü, kamyoncu ya da böyle bir taksici araba kullanma şeyinde?
Tabii. Yok, hiçbir şey yok. Benim benim babam asker. Ee, çok da disiplinli birisiydi. Ben de çok hevesliydim. altıncı sınıfta e, girerken babam bana dedi ki bu sınavdan on yanlışın altında yaparsan ne dilersen alacağım, yapacağım dedi bana.
Ha?
Araba kullanmama izin vermiyor tabii, öğretmiyor. Öyle bir niyeti yoktu. Ben o sınavdan bir tane yanlış yaptım. İlk bine girdim Türkiye'de. Derece yaptım. Yapacak bir şey kalmadı. Yani zorla aldım. O zaman araba kullanmayı öğrendim.
Şimdi bizim öncelikli hedefimiz kısa vadede sponsorlar da desteğiyle bir araç sahibi olabilmek.
Böyleyiz. Evet. Evet.
Orta vadedeki hedefimiz işte idmanlarımıza devam edebilmek. Uzun vadedeki hedefimiz de Avrupa Rally Şampiyonası'na katılmak diyebiliriz.
Evet.
Çocuktan beri spora başladığımızı işte ve bu sporu işte ilk başta ailemizin engeline rağmen, hani teşviğine değil engeline rağmen e, yaptığımızı e, ve işte bundan sonraki süreçte de işte Karasu e, Gençlik Spor e, bünyesinde Karasu Belediyesi desteğiyle bundan sonraki yarışları düzenli olarak takip etmek istediğimizi not almış oluyoruz.
Evet. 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 Sakarya'daki de tek kadın ralli pilotuyum bu arada.
Öyle mi?
Aa.
O da değerli. Yani Sakarya'da bir tane varım. O da Karasu'dayım. Karasu için çok değerli bir şey bu. Ee, Sponsorların destek olması açısından, bize desteklemesi için.
Cuma gününe de önce tüm Karasu'yu, sonra tüm Sakarya'yı ve Eskişehir'de bulunan tüm Sakaryalıları da
Evet, heyecanlandıracağız.
Davet ediyoruz.
davet ediyoruz.
Herkesi davet ediyoruz.
Yani evet.
Yine ben Instagram hesabımdan da paylaştım e, konumlarını, yerlerini, nerede olduklarını bekliyorum.
Tamam. Biz de takibi alacağız artık bir dakika sonrası.
Burada önemli olan bu işin biz de varızı ortaya koymak, gönlümüzü, yüreğimizi ortaya koymak. İlk önce bu konuda istekli, hevesli olmak. Bu istek ve heves bizim personelimizde var. Onu gördük. Doğuştan gelen bir heves ve istek. Bu azmi, cesareti göstermiş. Biz de bu anlamda kendisini destekledik. Desteklemeye devam ediyoruz.